Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ki-83 ile beraberiz. Kendisi önleme uçağı olarak havada başlıyor. Tırmanması bayağı iyi. Hızı da yeterli. Topları da yeterli. Maç içerisine geçtiğinde zaten göreceksiniz. <clears throat> 6-0'da oynayabilecek en iyi önleme uçağı diyebilirim. Ta152 birinci, bu ikinci derim hatta. Ta152'yi de zaten sonraki videolarda göreceksiniz. Hemen video kaydına geçelim. Evet, oyun içerisine girmiş bulunmaktayız. Ben evrensel mermi aldım bu arada. Tercihinize bağlı. İsterseniz gizli de alabilirsiniz. İsterseniz ne bileyim izli de alabilirsiniz. Şöyle başlayalım. Uçağın tırmanması bayağı iyi. %17'de çok iyi tırmanıyor. Yani birazdan zaten göreceksiniz. Genellikle bu uçaklar bombardımanlar için bombardımanlar avlamak için yapılmış. Yani eskiden mesela B-29'lar vardı. Onlar karşılarına giriyordu bu uçağın. Çok rahat bir şekilde avlıyordu o uçakları. Şimdi bakalım ne olacak. Matchmaking çok değişti ya. Eskiden dedim yani rahat bir 3-4 senesi var. 3-4 sene önce. Bu arada bizim adamlardan birisi çakıldı. <laughs> Ay ay. Bir velden çakalım ya. Ulan ya. Well done. Gördüğün gibi bu uçak bayağı iyi tırmanıyor. Aa, bir tane daha çakıldı. Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Well done. Bravo.
Acaba kaç seviye bu adam? 100 level. Oha! Bu ne? Bunlar ne oğlum? Tank oynuyor herhalde bu. Tank mı oynuyor? Yok, tank da oynamıyor. Bu uçak gitmiş ama yani. Olabilir olabilir. İnsanlık hali. Yalnız herif bayağı iyi. <laughs> Tamam, bu şaşırmadım bu. Zaten yeni başlamış. Olabilir öyle şeyler.
Ay, yani ilk baş herkes iyi olacak bir şey yok. Şimdi karşımızda bir adet bomber görüyorum. Yanlış görmediysem. Ona ben bir şöyle bir uçuş gerçekleştireyim. Bu arada motorumuzu yaktık. Ki-88. Yani dalmak yerine havada kalmayı tercih etmiş. Kendi tercihi. Yani ön cephe bombardıman uçağının ne işi var burada? Senin ne işin var burada? Neyse. Tamam, sakin. Sakin. 100'e çektim motoru bu arada. Zaten yeterince tırmandık. Şimdi Ju-288'in önünden vuracak şekilde şöyle kendimi ayarladım. Tamam, şimdi dön. Dön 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 dön. Tamam. Şöyle kanadını aldık. Şimdi geri de tırmanıyoruz. Bu arada aşağıda bayağı... Of. Demon miydi o? F3D'yi yediler ya. F3D'yi. Ben mümkün olduğunca tırmanmama bakacağım. Arkamdaki arkadaşlar halleder diye düşünüyorum. Şimdi Ta-152 var. Bir adet. Birer adet, ikişer adet, her neyse. Sadece tırmanacağım abi. Peşime de gelirse şu bizim Tiger Cat'e bırakacağım o Yalnız bu adam stall'a giriyor. Tamamdır. Flapları açıyorum. Bu uçakta flaplar iyi. Yani kullanılabilir derecede. Motoru kısıyorum. Şimdi adama dalma vakti. Hop, şöyle bir tane daha kill. Evet. Tiger Cat'e yardıma gideceğim. Yine tırmanalım. Ya bu uçaklar böyle. Dal çık. Dal çık. Hiç turn fight'e falan girmeyin. Tavsiye etmem. Şöyle bir adet Ta-152B'ye de gidelim. Of of of. Güzel beklediler. Şöyle smoke'ları da açalım da bari adama jest olsun.
<laughs> Dur bakalım. Ne yapıyor o adam? Şöyle motorumuzu kıstık. Ha, C7'ye dalıyormuş. Ben flapları açarak oynarım seninle. Bakalım dalışa geçti. Tamam, bunun dalışı bizde değil. O yüzden dalmıyorum. Evet, T-102'leri aşağı çekmiş bulunmaktayız. Şu an şuradaki jetlere gideceğim ben. Ya bu Tiger Cat ve Shinden yer herhalde. Shinden de değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Aynen. T-152'yi yerler inşallah.
Victory is close.
Biraz radyatörleri kısabilirim. Aşağıdaki adamlara dalışa geçeceğim çünkü. Yalnız o T-152 gelip beni vurmasın ya. Çok sıkıntı. Ay, ay. Bir adet Yak 15'imiz var. Bakalım ne olacak. Yak 15'i vurmak zor olacak tabii ki de. Oo, bir tane daha jetimiz varmış. Tamam, Yak 15'i zaten gitmeyecektim. Supercharger 1'i aldım. Yak 15 kendi halinde bırak. Yak 15'e dönüyorum.
Launching an attack.
Bu arada hemen de almayacağım. Evet, bana tırmanıyor. Çok güzel, adamı stola soktuk. Flapları kullanıyorum. Yalnız o çakılma olmadı ya. Hiç iyi olmadı o. Tamam, bir daha deneyeceğiz. Sürekli dönecek zaten.
Just keep it up, and victory will be ours.
Bu adamlara hız kaybettirin. Mümkün olduğunca. Şöyle flapları da açalım. Tamam. Flapları kapat.
Çok güzel. Bir adet Messerschmitt'imiz var. Ben Messerschmitt'i şöyle arkama aldım. Ay, ay. Gayet de güzel fight'tı bu arada. Yeterli topumuz var. Yani o Ta-152'yi hala indirememişler bu arada. Neyse çok problem değil. Auto engine'i aldım. Biraz kendi tırmansın şöyle. Şimdi bu arkadaşa Badista bum bum yapacağız. <laughs> Ama bize yetişiyor o. Biraz kötü. Neyse bizim buradaki seviye şey daha iyi. Arkadaşlar bir adet yardımınıza ihtiyacım olabilir.
Let's keep the pressure on. Victory is close.
Ben tırmanabildiğim kadar tırmanacağım bu arada. Biraz motoru yakalım. Supercharger'ı aldım. Flapları açıyorum. Of sen bana nasıl yetiştin ya? Aman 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 30 bin ipleri çakıyor. Hop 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 hop. Döndür bakayım uçağı. Motoru kapat. Tamam. Şimdi motoru iyice kapatıyorum. Tamam, bu bizi kanadımızı kırmaya çalışıyor güya. Ben onun arkasında durarak Hadi ama. Hah, kritik. Mermim bitecek. Oh no, mermim bitti. Ya ben bu adamı fight'ta kalacağım. Bizim adamlar gelip vurur. Biraz burayı kötü oynadık. Turn'da zaten bizden kötü. O yüzden rahat bir şekilde arkasında kalabiliyorum.
Keep it up, and victory will be ours.
Saldım. Bizim adamlar alır. Öf, nasıl daldı? Manyak. Ha bak, o adamı almanız lazım. Dal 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 dal. Çok iyisin. Excellent. Şimdi gidelim mermi dolduralım. Karşıda iki kişi kalmış. Ta152 ile bu uçak ne peki? Rob. M262'ymiş. Güzel. Yani yakıtları var, mermileri var. Rahat bir şekilde alacağınızı düşünüyorum. Şöyle biraz motor dinle. Hatta kapatalım direkt. Oh. Şu rüzgar sesine bayılıyorum ya. Hadi bakalım. Ama yavaşlamazsan nasıl ineceğiz? Biraz hızımız fazla. Tekrar motoru açtık ya. İnerdim de hiç riske atmadım. Şimdi şöyle yapacağız. Fazla hızlanmayalım. Flapları aç. Tamam. Şimdi kapatabiliriz motoru. Hop. Güzel bir iniş. A152 bayağı tırmanmış. Yetişiriz. Uçağın tırmanması iyi.
A little more effort and victory will be ours.
Şöyle dönelim. <laughs> Hop. Drift atmadık demeyiz sonra.
Evet, o T-152'yi aldılar büyük ihtimal. Tiger dönüyor. Tekrar kalkışa. Çok güzel.
Excellent.
Evet. Tüm takım da ölmüş bulundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine böyle güzel videolar için like atmayı unutmayın.